Merhaba. Şimdi dün Green Blue ekibi ve ben birlikte bir video çektik. Bu desteleri tanıtan bir video çektik. Sonra eve gittim. Eyvah dedim. Osho'ları unuttum. Osho'lar gözümün bebeğidir. Sonra diğer Rumi destesi var. Diğer Rumi destesini de unuttum. Sonra koşa koşa ertesi gün buraya geldim ve şey dedim. Ama bunları da tanıtmamız gerek. Bana küserler yoksa dedim. Dolayısıyla böyle enerjisi temiz, çalışan, kullandığım, bana bu yolculuğumda rehberlik eden birkaç tane destem daha var. Onları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir tanesi klasik tarot destesi. Bu yeni geldi. Bir arkadaşım hediye etti. Zaman zaman videolarda da paylaşıyorum. Ona da selam ediyorum. Buradan yine kendisine selam olsun. Bu klasik tarot destesi ama bu tasarıma böyle şey deniyor. Hologram deniyor. Hologram tarot deniyor. Ben janjanlı diyorum. Janjanlı demek ne demek? Böyle ışıl ışıl, parıl parıl bir deste kendisi. Keyifli bir deste. Enerjisi temiz. Açılımlarda sık sık, yani çok yeni bir deste olmasına rağmen, yani benim hayatıma yeni girmiş bir deste olmasına rağmen sık sık kullanıyorum. Siz de bunu alabilirsiniz eğer isterseniz ama sanıyorum o bunu internet üzerinden ve yurt dışından getirtmiş. Hologram tarot diye ararsanız karşınıza çıkacağını düşünüyorum. Bu böyle. Bu da böyle güzel bir deste. Çizimler yine klasik tarot destesi. Şimdi Rumi kehanetleri kartları var. Bu biraz ağır bir deste. Onu göstereceğim size. Ha, bu arada tabii şeyi unuttuk. Bu böyle diğer videonun devamı niteliğinde bir video. Bunun bir de böyle bir kitapçığı var arkadaşlar ama kitapçık İngilizce, yabancı dil biliyorsanız kullanabilirsiniz. Yeterli yani, tadında yazmışlar, çok abartmamışlar. Renkli basılmış, böyle söyleyeyim. Şimdi diğer videoda ben konuşma olayını biraz abarttığım için mikrofon bana dayanamamış. Şimdi de mikrofon takmamışım, hemen takayım. Videonun başında ve sonunda sesle ilgili ufak sıkıntılar olmuş. Orada artık kusurumuz hoş görülsün. Dediğim gibi ben biraz konuşmayı seviyorum. Ses sistemleri <laughs> falan dayanmıyor yani. Öyle. Bu şimdi şöyle bir kutu. Rumi kehaneti kartları diye geçiyor. O bizim bildiğimiz Rumi destesi o. Dün tanıttığım yeşil deste gibi değil. Bu farklı bir deste, başka bir deste.
Şimdi ilahi varlığın yüreğine davet yazıyor kapağında. Detaylı bir kitapçığı var. Kitapçığı çok severek okuyorum. Hatta böyle size de göstereyim. Altını falan çiziyorum böyle ders çalışır gibi. Her gün mutlaka bir kart çekiyorum. Fakat bu deste biraz ağır bir deste. Yani şöyle ki çizimleri çok güzel, yumuşacık, soft, akışkan. Kartların ebatları son derece geniş. Mesela bizim nokta destesiyle kıyaslayarak göstereyim. Bizim kartlardan 1,5 kart daha büyük falan tasarlanmış. Ama güzel. Klasik tarot destesiyle de göstereyim mesela. Şöyle klasik tarot destesinin kartlarına göre de böyle daha büyük, hacimli. Burada <clears throat> böyle gündelik hayatınız içinde şöyle mi olacak, böyle mi olacak, peki buna nasıl bakmalıyım, nasıl yaklaşmalıyım vesaire gibi sorular sormak yerine, tamam mı? Böyle biraz kartları görmenizi istediğim için şöyle açayım, yayayım. Biraz daha manaya yönelik bir yolculuktaysanız ve yaşadığınız şeylerin en derin banttan, en derin katmandan manalarını anlamaya yardımcı olması için bir deste satın almak istiyorsanız bu deste o deste. Bu çok güzel bir deste, çok doyurucu bir deste. Rumi'nin yazdığı satırlarla giriş yapıyor. Mesela aşık ile maşuk açıldı önümde. Oradan bir giriş okuyayım. Bilincin ötesine geçtiğinde sevgiliyi kucaklarsın. Her şeyin ötesindeki bilinmeyene girdiğinde sevgili seni kucaklar. Rumi diye böyle her kart için böyle yazılan küçük bir dize var. Ondan sonra kartın anlamı uzunca anlatılıyor. Ve benim en sevdiğim kısım, tersten okumak zor oldu. Kutsal onurlandırma ritüeli var. Her kart için tanımlanmış bir ritüel bu. Bir tür dua gibi ve genelde hep de ihtiyacınız olan şey çıkıyor. Yani böyle ellerinizi kalbinizin üzerine koyup ya da ellerinizi açıp kendi inancınıza göre bunu nasıl yapmak isterseniz böyle bir dua ederseniz de iyi geliyor. Yani bana iyi geliyor. Dolayısıyla bu desteği kullanmayı seviyorum. Bir miktar <clears throat> pardon, bir miktar insanın kafa konforunu bozan da bir deste. Şeyin giriş kısmında desteği nasıl kullanacağınız anlatılıyor. Biraz farklı. Böyle bir hologram gibi.
Dizme şekli farklı. 6 kartla oynanıyor. Gene ben ama tek kart çekerek oynuyorum. Hani istediğiniz gibi de bence kullanmanızda sakınca olmayacaktır. Güzel bir deste. Pirimize de selam olsun diyelim buradan. Bunu ama böyle yani çok uzun yıllardır oynuyorsanız alıp keyifle kullanabileceğiniz bir deste. Ama böyle günlük akışınız içinde çok yanınızda taşıyabileceğiniz, hayatınızın içine monte edebileceğiniz hafiflikte değil benim naçizane fikrim. Ama güzel bir deste. Çok severek kullanıyorum. Her gün elimdedir yani ebatlarına rağmen üstelik. Daha küçük yapılmış olmasını tercih ederdim şahsen. Şimdi diğeri 3 tane Osho destesi var. Osho'ları da ben çok severim. Bir tanesi Osho Zen Tarot destesi. Bu da böyle gene çekmece gibi yapılmış. Böyle açılıyor. Kartlar en sevdiğim, böyle normal ebatlarda tasarlanmış. Avuca sığan şekilde. Parlak kağıda basılmış. Bu da böyle benim çok eski destelerimden biri. Çok uzun süredir kullanıyorum. Gene butik yayıncılıktı sanıyorum. Bakayım. Omega Yayıncılık, özür dilerim. Omega Yayıncılık tarafından basılmış. Şimdi burada biraz çizimler farklı. Bir kere kartın arkasındaki renklerin siyah olarak tasarlanmış olması böyle Allah Allah falan dedirtiyor. Mesela böyle dün bir deste göstermiştim. Pembeydi değil mi? Ne kadar yumuş yumuş bir şey hissettiriyordu. Ay minnoş falan diyordu insan. Bu pek öyle minnoş bir deste değil. Daha böyle insanın bilinçaltıyla yüzleşmesine hizmet eden daha sert bir deste. Şimdi burada kitapçık çok güzel tasarlanmış. Şöyle göstereyim. Yani kartları görmenizi istiyorum ama size nasıl gösterebileceğimi tam olarak şey yapamadım. Burada da tıpkı klasik tarot destesinde olduğu gibi majör arkana var, minör arkana var. Ve şeye denk gelmiş. Burada mesela semboller kullanmışlar. Bunları şimdi çok detaylı anlatmayacağım. Anlatmaya kalksam zaten bir saatte bunu anlatırım. Her biri bir şeye denk geliyor. Bir minör arkana takımına denk geliyor. Ve majör arkana için de şeyler var. Adını siz getirin. Majör arkana da tanımlanmış durumda. Mesela majör arkana kartları böyle büyük Roma rakamlarıyla yazılmış şekilde numaralandırılmış. Minör arkana kartlarının ise böyle şeyleri var. Minik sembollerle elementlere atfen yaptıkları şeyler var. Sembollerle çalışılmış. Bu desteği alırsanız kitapçık detaylı, Osho'nun öğretisine de dayanıyor tabii haliyle. Önce sayfanın bir tarafında kartın yorumu var. Diğer tarafındaysa o olayla ilgili bakış açımız, yani o olayın felsefesini anlatan, o kelimenin böyle içini dolduran manaya dair bir takım bilgiler verilmiş. Keyifli bir destedir, güzel bir destedir. Kendinizle yüzleşmeye hazırsanız bu desteği kullanarak bu farkındalık oyununu oynayabilirsiniz. Benim çok sevdiğim bir destedir, çalışan bir destedir. Ama bunlar da böyle tabii çok eski desteler olduğu ve uzun yıllardır piyasada satıldığı için uyumlanmak gerek. Yani böyle bir süre elinizde kalmanız, yanınızda taşımanız falan iyi olabilir. Şimdi böyle açılım türlerini anlatmış. Ben tabii çok uzun yıllardır kullandığım için bir parça yırtılmış benim kitapçığım. Çok değişik açılımlar var. Mesela elmas açılımı, kanatlarını açmış kuş açılımı, anahtar açılımı, ayna açılımı gibi çeşitli açılımlar var. Eğer isterseniz, yani bence şöyle olmalı. Naçizane önerim. Klasik tarot destesini artık anladıysanız, anlamlarını biliyorsanız, bu desteği de ikinci bir deste olarak alabilirsiniz. Ama direkt bu desteğiyle başlamak biraz zorlayıcı olabilir belki. Bu da güzel bir destedir. Bunu da sizlere tanıtmak, paylaşmak istedim. Şimdi diğeri gene Osho'nun Dönüşüm Tarotu destesi. Bunu zaman zaman kanalı ilk kurduğum zamanlarda yapıyordum, böyle haftaya bir hikaye bırakalım deyip bir kart seçiyordum. Ve bir hikaye okuyordum. Yani burada her kartın bir hikayesi var. Gene böyle bir kitapçığı var ve benim gene böyle altını çizerek okuduğum hikayelerden oluşan bir kitapçık bu. Güzel bir deste. Bunun içi böyle bantlı değildi. Ben yırttım çünkü saçma bir karton vardı bunun içinde. O karton sürekli kartlara takılıyordu. O yüzden <laughs> yırtıp içini böyle koli bandıyla yapıştırdım. Ama size böyle gelmeyecek yani. Daha böyle güzel, zarif bir şekilde geliyor. Gene kalın ve kuşe kağıda basılmış. Her kartın bir numarası, bir kelimesi ve bununla ilgili de bir hikayesi var kitapçıkta anlatılan. Gene şöyle göstereyim. Kaliteli, yani baskı kalitesi olarak çok kaliteli bir deste. Butik yayıncılık tarafından basılmış. Ama bu desteleri şey yapmak, yani yorumlamak, gene işte günlük meditasyon, ilişki açılımı, iç ve dış basit bir artı açılımı, tercihsiz farkındalık açılımı gibi çeşitli açılım türleri var. Bu oyunu nasıl oynayabileceğiniz hakkında minik ipuçları veriyor size. Fakat şöyle ki Yorumlamak, eğer yeni başladıysanız, yeni yeni kartlarla haşır neşir oluyorsanız yorumlamak o kadar da kolay olmuyor. Anın enerjisi, kartların hikayeleri ve kartların üzerindeki renkler, semboller, kartların üzerindeki hikayeyle birlikte karşı tarafın hikayesine bunu monte etmek, uyarlamak, gelen mesajı anlamak her zaman çok kolay olmuyor. O yüzden ben genelde kendimle ilgili kullanıyorum bunu, bu desteği. Ya da kanalda yaptığım gibi kolektife hikayeler armağan etmek istediğim zaman kullandığım bir deste. Güzel bir deste. Hani eğer anlamak niyetindeyseniz, kendinizi anlamak niyetindeyseniz ve bakış açınızı değiştirmek istiyorsanız kitapçıkta anlatılan hikayeler size ciddi şekilde rehberlik edebilir. Bu deste de böyle. Şimdi gene Osho'nun Meditasyon Kehaneti diye bir destesi var. Ben bu desteği zamanında, yani Meditasyon Kehaneti destesini zamanında çok ciddi şekilde kullandım. Çünkü meditasyona merak salmıştım. Ve böyle meditasyon dediğimiz şey temelde 5 dakika gözlerimizi kapatalım, hadi meditasyon yapalım dediğiniz bir şey değilmiş. Onu bu meditasyon kehaneti destesiyle beraber öğrendim. Şimdi bunun içinde 112 tane kart var ve destenin kullanım şekli biraz farklı. Zaten böyle içinden kocaman kalın bir kitap çıkıyor. Mesela 3 ay süren meditasyon var arkadaşlar. Bunu böyle çok anlatabileceğim bir şey değil. Yaşanması gerek. Hani diyorlar ya böyle anlatılmaz yaşanır. Bu deste biraz öyle bir deste. Biraz yaşanması gereken bir deste. Deneyimlenmesi gereken bir deste. Mat kağıda basılmış sutralar var. Mesela 91. sutra, nazik devi biçiminin çok yukarılarını ve aşağılarını saran semavi varlığa gir diyor. Bunu böyle ilk okuduğunuz zaman ne olduğunu anlamıyorsunuz. Allah Allah, şimdi bu ne demek diyorsunuz. Sonra kitapçığı açıyorsunuz. Orada uzunca bir anlatılmış ne olduğu, bu meditasyonu nasıl yapacağınız. Onun böyle bir niyetine girerseniz bambaşka bir şey oluyor yani. Bambaşka anlamlar açılıyor. Bu her zaman yaptığımız gibi hadi karıştıralım, hadi seçelim gibi olmuyor. Önce karıştırıyorsunuz, bir miktar kart seçiyorsunuz, onları bir daha karıştırıp gene içinden seçiyorsunuz falan gibi böyle. Bu destenin kendine has, kendine ait kuralları var. Ben buradaki 122 meditasyonun 122'sini de yaptım diyebilmeyi çok isterdim.
<laughs> Ama yapamadım yani. İlk bir yıldan sonra o bir meditasyon 3 ay sürmüştü. Benim yani o meditasyonun ne olduğunu anlamam 3 ay sürmüştü. Dedim ki Gülcüm ben yani zirvede bıraksan çok da şey yapmayalım yani zorlamayalım bunu dedim. Ama hala koleksiyonumda olduğu için mutluluk duyduğum bir destedir. Güzel bir destedir. Zor zamanlarımda, dar zamanlarımda gene böyle ya hadi bir kart çekeyim, bakayım ne yapabilirim, bana iyi gelir mi falan dediğim bir destedir. Eğer meditasyona ilgi duyuyorsanız, yani bu meditasyon neymiş, Osho diye de bir adam var, bu adam ne anlatmış, ne anlatıyor, böyle bir merakınız varsa bu desteği de diğer destelerinizin arasına dahil edebilirsiniz. Etmenizi sevgiyle öneriyorum. Sizi seviyorum. Umarım faydalı olur. Umarım severek kullandığım desteleri sizinle paylaşmış olmam size ilham verir. Görüşmek üzere. Sevgiyle. Namaste.